Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, dükkanda neden varım? 2000 taş çekeceğim falan diyormuşum. <laughs> Lan. 2000 taş çekiyorum. <laughs> Tabi buradan çıkartalım. Dur şöyle yapalım. Çık oğlum. Hayır, ben dedim. Ya bir dur ya. Evet. Kutu biriktirdim. O yüzden açacağım diye şimdi kod yazacağım, 2-3 tane bildiğim kodları.
Çalı susama çalı.
Klavye açılmıyor, evet. Klavye. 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 Klavye açılırsan seviniriz. Neyse açılmıyor, başlar. Lan.
Dondu.
Dondu, bekleyin. Wow.
Dondu.
Lan bu ne? Klavye. Ne oluyor? Evet. Bug'a girdim. Evet, açıyorum. İlk bir tane şu güç puanını alalım. Tabii ki de Leon'a vereceğim. Leon'a verdim. Tamam. Evet. İlk savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu.
Evet. Bir şey çıkmadı.
Bir şey çıkmadı.
Bir şey çıkmadı.
Mega kutu. 5 Evet.
Bir şey çıkmadı.
Ben yan hesabıma geçeyim, bekleyin. Evet, geldim.
Aynen geldik.
Geçtim. Arkadaşlar burada ben Stu'ya kadar kasacağım kupa, sonra şey yapacağım. Stu'ya kadar kasıp açacağım. Evet. Çok iyi bir video olacak o zaman. Neyse, burada da mega açacağım. Mega açıp videoyu bitiririz. Kaç yazacak bakmıyorum. Kaç yazdı?
Bilmiyorum.
5 yazmış. Evet.
Hmm.
Niye 5 yazdı ki? Evet arkadaşlar, bu hesaba Ramazan ayın yok. Ramazan bayramından önce Ramazan ayında şey çıkmıştı. Edgar, evet.
İşte.
Bir dakika. Bunu da açık almıştık. <laughs> Ne güzel lan. Evet, Rico seçelim. Bakın Rico like işareti yapıyor. Like at. <laughs> Niye böyle bir espri yaptım? Soğuyup abonelikten çıkmayın. Evet, tamam. Abone olup like atın.
Evet lan.
Paylaşın bu videoyu. Bildirimleri de açın.
Aynen.
Evet.
Yorum yazmayı unut.
Yorum da yapın.
Aynen, yorum da yapın.
Evet.
Evet.
Kendinize bakın.
Evet.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.